Merhaba herkese. Bugün sizlere fırında çok güzel şekilde kızartacağımız bir tavuk baget tarifi vereceğim. Öncelikle tavuk bagetim için çok güzel bir sos hazırlayacağız. Sosum için malzemelerimi eklemeye başlıyorum. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Yine bir dolu yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Biraz karabiber, biraz kekik gezdiriyoruz. Ve yarım çay bardağı gibi düşünebilirsiniz. Zeytinyağımızı ekliyoruz. Şimdi son olarak biraz da sarımsak rendeliyoruz. Evet, şimdi güzelce karıştırıyoruz. Bu arada tuz oranını ve baharat oranını tamamen kendi zevkinize, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben çocuklar da bu yemekten yiyeceği için çok fazla tuzlu yapmamayı tercih ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ekledim o yüzden ve çok fazla baharat eklemedim. Ama sizler pul biber, acı pul biber çok yakışır bu sosa. Ve biraz daha tuz ekleyebilirsiniz tabii. Şimdi sosumu güzelce karıştırdım. Şimdi artık tavuklarımı sosla buluşturabilirim. 8 adet tavuk bagetimi güzelce yıkadım, iyice kuruladım ve üzerlerine şu şekilde çizikler attım ki sosu içine işlesin. Şimdi içine tavuk bagetlerimi koyuyorum sosumun. Ve bir eldivenle güzelce harmanlayacağım şimdi. Evet, şimdi tavuklarımı güzelce sosladım. Ne kadar bekletirseniz o kadar iyi olacaktır. O yüzden ben şimdi buzdolabında bir yarım saat bekleteceğim bu sosu, marine edeceğim tavuklarımı. Ondan sonra kızarması daha güzel oluyor çünkü. Vaktiniz yoksa tabii ki hemen de yapabilirsiniz ama vaktiniz varsa bir yarım saat kadar bekletirseniz buzdolabında harika olacaktır. Şimdi üzerine streçleyeceğim ve buzdolabına kaldıracağım. Evet, tavuklarımı beklettim. Şimdi artık pişirme aşamasına geçeceğim. Öncelikle tavuklarımı şöyle alıyorum.
Bunu da aldım. Şimdi gördüğünüz gibi hala sosum var. Bu sosa da patatesim ve havucum için ihtiyacım var. Havuçları ve patatesleri aldım. Şimdi onları da güzelce karıştıralım. Evet. Artık onları da alabiliriz. Başka dilediğiniz sebzeler de koyabilirsiniz tabii ki tavuğunuzu pişirirken. Evet. Evet, üzerlerine de biraz su gezdirdim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir yağlı kağıdı biraz ıslatacağım ve üzerine sereceğim. Bu onların daha güzel kızarmasını sağlayacak. Evet, yağlı kağıdımı ıslattım. Bir musluğun altına tutun ve buruşturup iyice suyunu sıkın. Şimdi üzerine böyle kaplayacağım. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede ilk aşamada 45-50 dakika bu şekilde pişecekler. 45-50 dakika piştikten sonra hafif yağlı kağıdınızı kaldırın. Güzel bir kıvam almaya, rengi iyice dönmüşse, kıvam almaya başlamışsa yağlı kağıdı kaldıracağız ve 15-20 dakikada yağlı kağıt olmadan pişireceğiz. Şimdi ben fırınıma veriyorum artık.
Evet, tavuklarımı fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.